Pinokyo. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil tepelerin arasında saklı, küçük ama sevimli bir kasaba varmış. Bu kasaba, daracık taş sokakları, kırmızı kiremitli evleri ve dükkanlardan yükselen taze ekmek kokularıyla ünlüymüş. Kasabanın meydanında yaşlı çınar ağaçlarının gölgesinde eski ama sıcacık bir marangoz dükkanı bulunurmuş. İşte bu dükkan, titiz ve hünerli elleriyle tahta parçalarına hayat veren yaşlı Gebetto Usta'ya aitmiş. Gebetto Usta yıllardır bu dükkanda çalışıyor, kasabanın çocukları için oyuncaklar, köy sakinleri için sağlam mobilyalar yapıyormuş. Her sabah sabahın ilk ışıklarıyla uyanır, dükkanın penceresini açar, mis gibi havayı içine çeker ve aletlerini sırayla kontrol edermiş. Bıçağını bileğinden geçirir ve cilalanmış tahta parçalarına şekil verirmiş. Ama ne kadar güzel oyuncaklar yapsa da, ne kadar başarılı bir marangoz olsa da içindeki yalnızlık duygusundan bir şekilde kurtulamamış. Çünkü Gebetto Usta'nın en büyük hayali kendi çocuğuna sahip olmakmış. Geceleri elindeki yarım kalmış oyuncaklarla konuşur, bazen onlara isim verir, bazen de hayaller kurarmış. Derinlerde bir yerde hep bir saklanmış umutmuş. Belki bir gün bir mucize gerçekleşir ve yalnızlığı sona erermiş. İşte tam da böyle bir günde ormanda çok güzel bir kütük bulmuş. Hemen kütüğü oymaya başlamış. Gebetto Usta hava kararıncaya kadar çalışıp kuklayı bitirmiş. Ortaya harika bir çocuk kuklası çıkmış. Gebetto Usta yaptığı kuklayı çok beğenmiş. Kuklaya bakarak "Keşke gerçek olsaydın" diye dilek dilemiş. Gece yarısı olduğunda kukla birden canlanmış. Yürümeye ve Gebetto Usta ile konuşmaya başlamış. Gebetto Usta heyecan ve mutlulukla bir an gördüğüne ve duyduklarına inanamamış. Çünkü dileği gerçek olmuş. Gebetto Usta zaman geçtikçe alıştığı bu kuklaya Pinokyo adını vermiş.
Geppetto Usta günlerini Pinokyo ile ilgilenerek geçiriyormuş. Pinokyo'yu okula göndermeye karar vermiş. Bir sabah erkenden Geppetto Usta Pinokyo'yu hazırlamış. Cebinden çıkardığı son parasını Pinokyo'ya kitap alması için vermiş ve onu okula göndermiş. Pinokyo yolda giderken bir kukla gösterisine denk gelmiş ve okulu unutarak kukla gösterisini izlemeye dalmış. Bu sırada Pinokyo yolda tilki ve kediyle karşılaşmış. Tilki ile kedi Pinokyo'dan parasını istemişler ama Pinokyo vermek istememiş. Tam o sırada yakınlardan geçen bir peri Pinokyo'nun zor durumda olduğunu görüp yardım etmiş ve tilki ile kedinin peşinden kocaman bir köpek yollamış. Onlar da koşarak uzaklaşmışlar. İyilik perisi Pinokyo'ya tatlı bir ses tonuyla "Neden bugün okula gitmedin Pinokyo?" diye sormuş. Pinokyo "Okula gittim" diye cevap vermiş. Ama bu cevabı vermesiyle Pinokyo'nun burnu uzamaya başlamış. Pinokyo çok korkmuş. Peri Pinokyo'yu her yalan söylediğinde burnun böyle uzayacak, doğruyu söylediğinde eski haline dönecek. Pinokyo, bir gün gerçek bir çocuk olabilirsin. Dürüst ve cesur olmayı öğrendiğin gün bu dileğin gerçekleşecek diyerek evine yollamış. Pinokyo eve vardığında olanı biteni babasına doğru bir şekilde anlatmış. Geppetto Usta Pinokyo'ya çok kızmış ama ona belli etmemiş. Pinokyo uyumadan önce iyilik perisine "Bir daha asla yalan söylemeyeceğim. Her zaman akıllı, uslu ve söz dinleyen bir çocuk olacağım" diye seslenmiş. Ertesi sabah kalktığında Geppetto Usta gözlerine inanamamış. Pinokyo gerçekten etten kemikten bir insan olmuş. İyilik perisi Pinokyo'nun verdiği bu içten söze o kadar inanmış ki Geppetto ve Pinokyo'ya hayallerini hediye etmiş. Bu masal da burada bitmiş. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.